Çok uzun zamandır konuşmak istediğim konulardan bir tanesiydi arkadaşlar bu.
Buyurun.
Aslında her yayında ufak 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 buna mutlaka, e, şey yapıyorduk, e, vurgu yapıyorduk. Ne olur ne olmaz diye uyarılarımızı, e, dile getiriyorduk. E, bazen işte, e, durum bizi haklı çıkartıyordu. E, bazen haksız çıkartıyordu ama emin olun, yani <laughs> buraya dikkat edin. Emin olun haksız olduğumuzda da haklıydık. Yani haksız çıktığımızda da biz haklıydık. Yani bu
Tabii canım. Tabii, tabii. Aa.
Hayır, şimdi nedenini sana söyleyeceğim. Neden, e, sen de katılacaksın bu söylediğime. Yani, e, durumun bizim dediğimiz şekilde gerçekleşmemiş olması ya da bu şekilde sürekli uyarılarda bulunmuş olmamız, e, ve durumun böyle gerçekleşmemiş olması gerçekleşmeyebileceği anlamına gelmiyordu. Aslında biz haklıydık. E, dolayısıyla aslında pek çok kişiyi de kurtarmış olabiliriz. Diyor ki Saime Hanım, endeks yeşildi ama yan tahtalar kırmızıydı. Ee, yani endeks ve, e, şu yan tahta ayrımını bir yapmak lazım. İşte biz bunu Saime Hanım'ın söylediğinin tam tersiyle söylüyorduk. Yan tahtalar gidiyor, yan tahtalar işte hareketli, oradan biz para kazanıyoruz. İşte oradaki üç kuruşun, e, derdine mi düştünüz siz falan gibi çeşitli linçler yemişliğim de vardır benim. Ama endeks candır yani, öyle söyleyeyim.
Ee, Saime Hanım eğer hala bizi izliyorsa ve nezaket gösterip cevap verirse ne kadar süredir borsada yatırım yapıyor, borsada alım satım yapıyor, onu bir yazar mı? Çünkü vereceği cevap önemli. Ama Saime Hanım'ın cevabı gelmeden ben şeye başlayayım. Ee, kendi vereceğim cevabı başlayayım. Şimdi Türkiye biraz
Ve benim haklı olduğumu söyleyerek başla.
onun başında söyledim canım. Aa, aksi düşünülebilir mi?
Hayır, ne olur ne olmaz. Sen arada bir daha da söyle de üç kere. O ye-, başında, ortasında, sonunda.
Ya sen her zaman, sen her zaman ve her koşulda haklısın. Aksi düşünülemez. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Türkiye öylesine ekonomik açıdan travmatik bir dönemden geçti ki her şeyin ayarı bozuldu. Aslında bugün o bu yaşanan bir türlü hani dikiş tutmayan istenilen performansı ortaya çıkmaması sebebi de aslında o günden kalan etkiler. Ama yatırımcı davranışında da mutlaka hala o günden kalan tortular var. Demin anlatmaya çalıştığım şöyle bir ezber ortaya çıktı değil mi? Faiz düşerse kur patlar. Şimdi demin kendi dilim döndüğünce, ha şunu söyleyeyim bu arada, bambaşka bir şey olur ortaya çıkar.
Hı hı.
Yani iç siyasette bambaşka şeyler olur falan. E, kur ondan sonra patlar, ondan bir şey söz etmiyorum. Mevcut koşullar altında. Çünkü neden? O gün deminki örneği bir daha vereyim. Hani senle yazdığımız kitapta da Gong yatırımcı için çalıyorda da yazmıştık. Hani enflasyon seksen beş, bankada mevduat on beşti arkadaşlar. Yani gerçekten şaka falan yapmıyorum. Ya ben hep öyle anlattım onu. Gerçekten parayı alıp da hani taksiye binip bankaya götürmeye gerek yoktu. Çünkü taksiye vereceğim para zaten alacağım mevduat faizine ya yetiyordu ya yetmiyordu. Onun için
Çoğunlukla da yetmiyordu.
ve o günün bir etkisi daha ne? Öyle bir alan yaratıldı ki, yani öyle bir ekosistem oluşturuldu ki yatırımcıya borsadan başka gidecek hiçbir yer bırakılmadı. Ha bu otuz yıllık piyasacı olarak insanların sermaye piyasalarına gelmeleri, tanışmaları, almaları, satmaları elbette ki çok hoş. Ama o günlerde de hep dedim ki ya bu insanları burada kalıcı kılmamız lazım. Yine hatırlanacaktır. O günler halka arz seferberliği, daha doğrusu halka arz çılgınlığı, pardon, seferberliği değil. Böyle günde neredeyse üç dört tane şeyin oldu, halka arzların oldu. Kimsenin ne aldığını bile farkına varmadan aldığı. Sen hatırlayacaksın, bizim şubelerin önüne, şaka yapmıyoruz arkadaşlar, komşu illerden otobüslerle insanların geldiği, insanların pusetleri, çocuklarını getirdikleri, böyle Allah aşkına kardeşim benim hesabı önce aç falan diye e, biraz hatır gönül, biraz gerginlikle hesapların açıldı.
Pusetle.
Operasyoncuların evlerine gidemeyip neredeyse çocuklarını göremedikleri bir dönem. O gün öyle bir şey oluştu ki ne alırsan al, nereden alırsan al, para kazanıldı. Ve özellikle küçük yatırımcının, yani daha doğrusu küçük yatırımcı ama yerli ama borsayla ilk defa tanışan yatırımcı şeyiyle ve halka arzların etkisiyle yan tahtalar hep çok gitti. Yani BIST yüz dışı hisseler, hatta o hisselerden oluşan fonlarda parası olanlar endeks hissesi taşıyanlara la kafa yaptılar. Bizlerle de.
Hı hı.
Yani işte otuz yıllık borsacıyım diyorsun. Sen işte X, Y, Z kağıtlarını söyledin. Biz aldık, üçe katlandı, beşe katlandı. Matematik sonunda doğru söyler. O dönem için onlar haklı çıktı. Ama hikaye nerede?
Ama işte tam da, e, bu soruyu sana sorarken, e, yönlendirirken ki anlatımım tam oydu. Bizim haklı çıkmamış olmamız aslında haksız olduğumuz anlamına asla gelmez bu konuda.
Sadece sadece valör yedik.
Asla kabul etmem.
Sadece valör yedik. Oradaki hikaye nerede değişti? Ki bu kanalda da çok konuştuk bunu. Seçim oldu. Ekonomi yönetimi değişti. Bakan değişti. Merkez Bankası Bank Başkanı değişti. Şimdiki başkan değil gerçi ama. Ee, ve ne dendi? Sayın Bakan'ın deyimiyle Türkiye artık rasyonel politikalara dönüyor.
Rasyonel politikalara dönmek bir kere ne demek? Yani bir matematikçi gibi söyleyeyim.
Şimdiye kadar rasyonel politika uygulamıyorduk demek.
İrrasyonel politikalar bitti. Şimdi rasyonel politikalara dönüyoruz. O rasyonel politikalar ne? Bir, bir kere yatırımcıya T L'de kalması için bir havuç vereceğiz. O havucun adı ne? Reel faiz. Ve o günlerde ne konuştuk? Belki aramızda şu anda kaç kişi var bilmiyorum yayında ama Borsa İstanbul'da olan arkadaşlarımız vardır. Sağ olsun o zaman Borsa İstanbul ilk hakkı bize tanımıştı. Ve ben de şeyde e, anlatırken demiştim ki arkadaşlar bu kadar yüksek faiz, yani şartlar değişti. Aynen söylediğim gibi söyleyeyim. Kartlar masanın üstünden toplandı, bir daha dağıtılıyor ve artık oyunun kuralları değişti. Şimdi büyük bir rakibimiz var ve bu kadar yüksek faiz ortamında borsa için böyle uçarı kaçarı tahminlerde, iyimserliklerde bulunmaya gerek yok. Ama bir başka önemli nokta da şuydu yine o günlerde. Eğer Türkiye'de, yer Türkiye'ye daha doğrusu Borsa İstanbul'a yabancı yatırımcının gelmesini bekliyorsak, ki bekliyorduk ki yeterli olmamakla birlikte geldi. on dokuz Mart'la birlikte bir şeye uğrasa da e, ne derler kesintiye uğrasa da ve dedik ki kardeşim bu adamlar geldiklerinde otuz yıllık tecrübeyle biliyoruz ki ilk alacakları şey bankalar, sonra holdingler olacak, sonra bakacaklar. Şimdi dolayısıyla bugün yani o yakın geçmişin hikayesiyle bugünkü hikaye birbirinden yüz seksen derece farklı. O gün başka bir senaryo vardı, bugün başka bir senaryo var ve Türkiye'de işler iyiye giderse, gittikçe buraya yabancı ilgisi devam ettiği sürece e, burada endeks kağıtları bir kere bir de işin ucuzluk tarafı var. Yani şöyle de değil. Endeks kağıtları ederine geldi. Endeks kağıtlarına bir miktar yukarı oldu. Şey oldu yani ne derler, hedeflerin üstüne çıktı. Ya bunlar ucuz kalmış ne alacaklar diye aranmaya başlamaları lazım. Ki şunu da söyleyeyim. Yabancı alırken senin benim gibi almıyor. Bu ne demek? Sen giriyorsun X bir tahtaya, oradan işte on bin liralık, elli bin liralık, üç yüz lot, beş yüz lot alıyorsun. Adam alırken o tahtanın geçmişindeki, örneklemek söylüyorum, sermayesine bakıyor, piyasa değerine bakıyor, halka açıklık oranına bakıyor. Ya ben buradan bir milyon dolarlık malı alabilir miyim diye bakıyor. Sonra ben bu bir milyon dolarlık malı satabilir miyim bu tahtada diye bakıyor. Tahtadaki işlem hacmine bakıyor, ortalamasına ve ona göre karar veriyor. Senin o eski...
Bir de şuna göre de karar veriyor tabii. Ülkede, e, ben girdiğimdeki yatırım koşulları ve genel hukuk kuralları ya da mevzuat, e, çıktığımda da aynı şekilde kalacak mı'nın garantisine bakıyor.
Yok, o, daha oraya gelmedi. Daha oraya gel. Çok haklısın ama geldik.
Hı.
Şimdi,
Ben ilk ona bakarım yabancı olsam da bir başka ülkede.
hayır, hayır. Ya şöyle gelmiş adam diyor ki X hissesini mi alayım, Y hissesini mi alayım? Yani kapıdan içeri.
Ha, artık gelmiş bulundu diyorsun. Tamam.
Ha, şimdi Çünkü e, bu arkadaşlarımızın, ya bu soruyu soran arkadaşlarımızın şeyi, sen o dönemdeki aldığın hisse senedi havuzuyla bu adamların bugün almaya niyetlendikleri ya da aldıkları hisse senedi havuzu aynı değil. Dolayısıyla buraya para gelecekse hala burada endeks fiyatlarına gelmeye devam edecek. Hala da iddialı konuşayım. Faiz indirimleri devam ettiği sürece bankalara, holdinglere, sonra ondan sonra sanayi tarafındaki şeye gelecektir. Ee, ne derler? E, reel kesim şirketlerine gelecektir.